Böyle kapatacağız. Ha.
Haydari.
Hayır.
Ses alıyor değil mi şu an?
Muhammed Yılmaz bir markadır.
Ve sürekli göz göze geldik. Ritme ayak uydurabiliyorum.
Sanatçının performansı iyiydi.
Sanatçıyı mı övelim?
Evet, fazlasıyla.
Am üstünde zıplamaya devam.
Bilmiyorum abi, bir dakika şunu şöyle koyayım.
Pentagon.
Videoya hoş geldiniz abi. Şöyle ufak bir Rus salatası. Haydari. Neyse ayranı açtık. Bu videoda ne olacak? Bu videoda sinemaya gideceğiz falan fistan, arkadaşım gelecek, eğleneceğiz. Oo, Taratur'da Taratur. Gönlümü fethettiler. Yemek söyledim falan işte. Yemek yiyeceğiz. Yemek yerken birazcık sohbet edeceğiz. Takılmaca, eğlenmece. Hadi bir geçiş vereyim.
Arabanı sür soğuk aralıkta, buz gibi sev beni yokuş aşağı.
Dedim ben bu sanatçıyla bir röportaj yapayım, sonra Melisa konserine gidiyoruz. Neyse Melisa konserine gidiyoruz. Ama şey değil. Arabanı sür soğuk aralıkta var ya, onun konserine giriyoruz. Velhasıl belki eylem. Hazırlanmam lazım. Birazdan sanatçı başlayacak. Manita'yla gidecektim ama Manita uyanmıyor. Buna koyayım. Hani gerçekten yani sinemaya gidecek olsak bile bu saatte uyanıp dışarıda olmamız gerekiyordu ama kendisi uyanmak istemiyor. Umarım gün ilerleyen saatlerinde uyanır. Ben şimdi hazırlanıp çıkıyorum evden. Evet, kamera fobin var galiba.
Hayır.
<laughs> O zaman konuş.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Engelli gibi.
<laughs> İzleyicilerimize ne demek istiyorsun?
Mami'yi niye izliyorsunuz?
Ben hazırlandım ama sevgilim hala hazırlanmadı. Ve o yüzden ben gidiyorum, o kalsın yani, bana ne ya. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Bana ne değil, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Ama çabuk olman lazım, alacağım seni. Zordayım ama telefonum çalıyor.
Merhabalar efendim, Onur ben. Bugünkü Emlisa konserinin yapan... Kestik. <laughs> Mekan reklamcısıyım Pentagon'un. Bugün güzel bir konserimiz var. Emlisa konseri. Arabanı sür soğuk Aralık'ta ve Aralık ayındayız. Böylesi güzel bir tesadüf de var. Çok güzel bir... İyi eğlenin. Eğlenin.
Ben konseri beklerken hala Manita'yı bekliyorum. İşte birkaç tane içecek aldım kendime. Çakmağım da yok. O konsere gideceğiz. Bekliyorum. Beklemekteyim. Umarım gelir. 47 dakika evden çıkmasını söylemiştim. 1,5 saat oldu. Hava soğuk biraz. Ağzıma çıkan duman gözüküyor bakın. Evet. Hava soğuk. Bu soğukta onu bekliyorum. Burnum akmaya başladı. Biraz sıkıntısal yani. Sonunda gelebildin ya. Sonunda gelebildin.
Şu an kameralardasın ve sesin kameraya gidiyor. Anlat.
Yok lan, öylesine aramıştım.
Yok yok, kameralardasın, anlat.
Muhammed Yılmaz bir markadır. Ondan sonralıkla kameralara selam bu arada. Muhammed Yılmaz'ı sevin, Muhammed Yılmaz'ı sayın ama Muhammed Yılmaz bana ait. El veya
Geç kalmadım, uyuyakaldım.
İşimizi bilmiyor musun?
Hayır.
Birazdan konsere geçeceğiz. Ne düşünüyorsun? Bu Sinema yerine buna geçmek yerine ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım. Bence bu daha güzel.
Ha, sinema yerine sen sinemaya gitmek istemiyordun.
Hayır, istiyordum.
Şu anda neredeyiz?
Pentagon.
Nereye geldik? Niye geldik?
Konsere geldik.
Kimin konserine geldin?
Melisa'nın.
Normalde sinemaya gidecektik ama böyle bir karar aldık. Birazcık ortam gürültülü. Sesim patlayabilir. Kurguda da kısmayacağım.
Bence böyle daha güzel oldu.
Hem. Tamam. Öyle.
Cama çarpar damlalar, gölgelerinde yazdım satırlar. Ben unutsam bile seni hatırlar, hatırlar. Hala çok yarımlar, kopar gider bu kayışlar. Sona yaklaşan arar adımlar, yolu bilmeden yine seni bulurlar. Vurdum tellerine bam, sanki elimde gitar. Ben bir banka gibiyim, kredi bir sana var. Gözlerin güzel yine ağlamasınlar. Benim gözlerim değil anca ceplerim dolar. Sordun hep neden diye, sence ne önemi var? Üzerime yat yağmur.
Evet, Pentagon sahne sanatlarını nasıl buldun?
Bence gayet iyiler işlerinde. Çok güzel bir konserdi.
Sahneyi beğendin mi peki?
Evet.
Işıklandırma, sesler olsun nasıldı?
Hepsi çok iyiydi. Sanatçı da çok iyiydi. Çok eğlenceli geçti.
Harikaydı. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten bak o kadar abi sahne performansı gerçekten iyi olan sanatçılardan bir tanesiydim. Bu ikinci Date'imiz.
Sen konuşacaksın. Sen konuştun zaten.
O benim alt yazımdı.
<laughs>
Benim için eğlenceli geçiyor ama anca ayağımı şu şekilde tutup ritme ayak uydurabiliyorum. Başka bir şekilde bir şey yapamıyorum. Bodyguard olmak güzel bir his. Çok fazla göze çarpıyoruz. Her yere dikkat kesilmemiz gerekiyor. Kolay aslında, o kadar zor bir iş yok. İnsanları tanıman lazım, herkesin huyuna gitmen lazım. Buradaki konsept şu an iyiydi. Gelen kesim ona göre ayak uyduruyoruz, ona göre iletişime geçiyoruz.
Sahne performansı çok güzeldi. Enerjisi muhteşemdi. Harikaydı.
Dürüst olmak gerekirse yüzlerce konser çektim ama aralarından tek heyecanlandığım Bremen'de seni seviyorum dostum. Ama Kürt değilim. <laughs> Zazayım çünkü. Bu da kötü bir espriydi. Hiç kimse gülmedi, evet. Ek olaraktan şöyle bir bilgi... <laughs> Ek olarak da şöyle bir bilgi vereceğim. O kadar garip bir gün ki abi. Bugün neyse detayları vermeyeceğim. Konser oldu, konser geldi, konsere çektik. Aşağı inerken bir baktık ki Dedük Liman'da gelmiş. Adamlar konser vermedi ama şu an kulisteler. Ve aşağısı bomboş.
Tamam. 2025'te gittiğim en güzel konserdi. Enerjisiyle bize kendini hayran bıraktı. Mekan harikaydı. Her şey çok güzeldi.
Konser benim için inanılmaz eğlenceliydi. Yerimde asla duramadım. Sürekli dans ettim. Ve sürekli göz göze geldik. Melisa'yla. Bu çok hoşuma gitti.
Tabii üstünden 3 hafta geçti ama ben kurguyu hala yapmadım. Tamamen üşengeçliğimden kaynaklı. Kamerayı kendime çevirebiliyor muyum? Videonun kapanışını da çekmeyi unutmuşum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutma. Vlog nasıldı? Biliyorum içerik boştu. Birazcık dolduramadık. Kısa da oldu. Ama beğendiysen devamı gelir yani. Bu bir başlangıç. Kusurları falan söyle. Seni seviyorum. Takip etmeyi, abone olmayı falan unutma. Kamera burada, yanlış yere bakıyorum. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.